Gerçekleri duymaya hazır mısınız? Bugün ilk işlediğimizde vicdanımızı sızlatan günahları zamanla nasıl çok daha rahat bir şekilde işler hale geliriz onu konuşacağız. Onun dışında koskoca imparatorlukları çökerten en iyi felsefecilerin, devrin en büyük devlet adamlarının ve günümüzdeki bilim insanlarının ortak bir dert olarak işaret ettiği o sistemi ele alacağız. Bu öyle bir sistem ki şu anda bizleri çok büyük bir borç batağına, ruhsal hastalıklara ve stres gibi büyük rahatsızlıklara mahkum ediyor. Hazırsanız gelin videomuza geçelim. Yine yalanlarla, dedikodularla dolu sıkıcı bir yolculuk beni bekliyor. Alo, Musa gelmiş, seni bekliyoruz ha.
500 bin TL'nin faiz oranı
Şu hale bak ya. Şimdi adama faiz Allah'a savaş açmak desem onu zaten hiç anlamayacak.
750 bin TL'nin faiz oranı yapalım. Anladım. O zaman 500 bin yapalım. Tamamdır. Tamam. Biz zaten yoldayız. 5 dakikaya geliriz ya. 5 dakika oradayız biz. Babamla görüşmek üzere.
Oğlum durup dururken niye yalan söylüyorsun ya?
Ne yalanı be abi? Bu devirde yalan söylemem mi kaldı? Hem ticaret yalansız olmuyor bir kere. Tamam mı? Yalan söylemek zorundayım ben.
Bir şeyler anlatacağım ki şimdi.
Heh, gıybetçi tayfada geldi.
Kafayı yiyeceksin, atla hemen. Gitmiş bir de şeyden spordan storyler motorlar atıyor abi. Kızı da almış yanına. Şaka yapıyorsun. Rezillik bak ben sana bir şey diyeyim gerçekten.
Beyler, beyler bu yaptığınız gıybet olmuyor mu sizin?
Abi ne gıybeti Allah aşkına, gelsin yüzüne kadar yüzüne de söyleyeyim yani sanki ne var Allah aşkına ya. Gel gel şuna bak şuna.
<laughs> Oğlum zaten doğruyu söyleseniz gıybet, yanlışı söyleseniz iftira olur.
Oğlum.
Neyse zaten size ne desem boş.
Oldu.
Aynen. Ya abi nasıl oluyor da bu çocuklar hiçbir şey yokmuş gibi bu günahlara girebiliyor ya? İşte bu durumu 2016 yılında İngiltere'de University of College London'daki bilim insanları da merak etmişler ve bununla alakalı bir deney yapmışlar. Hazırsanız gelin beraber bu deneye bakalım. Nature Neuroscience'da yayınlanan ve yalan söylemenin yani günah işlemenin zamanla normalleştiğini ortaya koyan bu araştırmada kişilerden bir kavanoz içindeki bozuk para miktarlarını tahmin etmeleri isteniyor ve bu esnada beyinleri MR cihazlarıyla incelenen katılımcıların insani davranışlarını yönlendiren en kritik merkezlerden biri olan amigdala bölgesinde güçlü bir aktivasyon olduğu görülüyor. Yani ilk yalan söylediklerinde ciddi bir rahatsızlık hissediyorlar ama bu yalanlar devam ettikçe amigdaladaki sinyallerin azaldığını ve kişiler için artık yalan söylemenin çok daha normalleştiğini görüyoruz. Bu durumu sıkça yürüdüğümüz patika yollara benzetebiliriz. İlk etapta önümüzde dikenler gibi, dallar gibi ve koca koca otlar gibi engeller olacak. Ama biz sürekli bu patika yolu takip edersek, sık sık buradan yürürsek ne olacak? Önümüzdeki engeller zamanla temizlenecek Beynimizdeki davranışlar da böyle. Biz bunları sürekli tekrar ettikçe o bölgedeki sinirler aktivite oluyor ve aralarındaki bağlar kuvvetleniyor. İşte bu namaz kılmak gibi iyi bir alışkanlık da olabilir. Yalan söylemek gibi kötü bir alışkanlık da olabilir. İlk başta bunları yapmak bizim için her ne kadar zor olsa da zamanla az önceki sinirlerle ilgili verdiğimiz örnek gibi ne olacak? Bunu yapmak beynimiz için çok kolay bir hale gelecek. Peki bu bu kadar kolaylaştıkça ne olacak biliyor musunuz? Bir zamanlar izlerken böyle hemen kanalı değiştirip rahatsız olduğumuz sahneleri artık kapatmayacağız. Ve o sahnelerin içinde insanların birbirini aldatmasını eğlence gibi gösterenleri, kaynanasıyla kaçmayı normalleştirenleri, kadına şiddeti sıradanlaştıranları ve faizi hayatının bir parçası gibi gösterip buna mecbur olduğumuzu düşündürten sahneleri izleyeceğiz.
Güldane Hanım mı? Kaynanam oluyor hanım.
Sadece bunlar da değil. Çocukların ahlakını oyunlar üzerinden bozan içeriklere, müziklerle günahları özendiren sözlere ve insanların arkasından konuşmayı eğlenceye dönüştüren gıybet programlarına da kulak vereceğiz.
Soruyordu. Bir de Türkçe konuşarak boşanmazdım ya kendimden dedim.
Ve bütün bunlar az önceki deneyde anlattığımız gibi maalesef ki bize artık yanlış gelmemeye başlayacak. Bu arada bütün bunları anlattım diye lütfen içiniz karamsarlığa düşmesin. Tamam, hepimiz günah işliyoruz. Belki işlediğimiz günahlardan dolayı kalbimiz simsiyah kömür gibi olabilir. Ama bu durum eskisine dönemeyeceğimiz anlamına da gelmiyor ve bunu ben değil Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Diyor ki bir kul günah işlediğinde önce kalbinde siyah bir leke oluşur ve o kul yaptığı o günahlara devam ederse o siyah leke artık kalbini kaplar. Ama o kul günahlarından pişman olur, Allah'a yalvarır, yakarır, tövbe ederse kalbi cilalanır ve silinir diyor. Yani tertemiz olur buyuruyor. Ve son olarak şunu asla unutmamanızı istiyorum. Küçücük bir delik koca bir gemiyi, küçük gözümüzle göremediğimiz bir virüs yiğit bir pehlivanı, küçük bir harama nazar önemsemediğimiz günahlar da maalesef ki bizim ebedi hayatımızı mahvedebilir. O yüzden çok geç olmadan Allah'a yalvaralım, yakaralım ve günahlarımız için tövbe edelim.
Kardeşim moralim çok bozuk ya. Oğlum yapacak başka bir alternatifim yok ki. Bunun daha kınası var, nişanı var, düğünü var. Daha saymadığım birçok şey var. O krediyi çekeceğim. O faize de gireceğim yani. Başka alternatifim yok. Neyse. Sen konum at, görüşürüz inşallah.
Evet, maalesef ki ülkemizde bu kardeş gibi milyonlarca insan kredi, borç ve faiz zincirine bağlı yaşamak zorunda. Belki faiz ilk etapta bize can simidi gibi gelebilir ama aslında faiz yoksulu yoksulluğa bağlayan bir kelepçe gibidir arkadaşlar. Ve bu yorumu biz yapmıyoruz. Bu yorumu bilim insanlar araştırmalarında yapıyorlar. Hindistan Hayrabat'ta bazı kredi kuruluşları belli başlı mahallelere kredi verirken diğer mahallelere vermiyorlar ve bu nokta üzerinde bir araştırma yapıyorlar. Kredi verilen mahallelerin ilk etapta küçük işletmeler kurdukları, sonrasında paralarını beyaz eşya ve dikiş makinesi gibi belli başlı malzemelere yatırdıkları görülüyor. Bu araştırmaya uzun vadede yani 3 ile 5 yıl arasındaki süreçte baktığımızda kredi çeken ailelerin finansal noktada çok fazla stres yaşadıkları, Psikolojik sorunlar yaşadıkları ve daha da borçlandıkları gözüküyor. Ve ne yapıyorlar? Tekrardan kredi çekip borçlarını ödemek zorunda kaldıklarını görüyoruz. Kısacası faiz bir toplumu çok daha kırılgan hale getiriyor. Başka araştırmalara baktığımızda ise Bosna, Hindistan, Nijerya, Kamboçya ve Latin Amerika ülkelerinde faizli işlemlerin yoksulları güçlendirmek yerine birçok durumda yoksulluğu kalıcı hale getirdiği ve sadece bununla kalmayıp intihara kadar birçok toplumsal travmaya yol açtığını görüyoruz. Evet arkadaşlar, modern bilim faizin bir toplumu nasıl bir yıkım sürecine uğrattığını bizlere gösteriyor. Ama bu durum sadece günümüzde değil, İnsanlık tarihinde de hep bu şekilde olmuştur. Mesela adaletin ahlaki gerçeklerini benimseyen Eflatun, faizi devlet düzeni için bir tehdit olarak, Antik Yunan'ın en büyük filozoflarından biri olan Aristoteles, faizin ve tefeciliğin haksız kazanç olduğunu, Roma'nın önde gelen filozofu, önde gelen devlet adamı ve siyasetçilerine baktığımızda da onların da faizi kınadığını görüyoruz. Bunun dışında Ortaçağ Hristiyan dünyası ve antik medeniyetler, yani Babil'den tutun da Mezopotamya, Sümerler, Asurlara kadar birçok medeniyet faizi kınamışlar ve toplumun düzenini bozan bir unsur olarak görmüşlerdir. Yani uzun lafın kısası, bilimsel araştırmalar ve tarih bize şunu gösteriyor. Faiz ilk etapta insanlara bir umut gibi gelse de uzun vadede ve kısa vadede toplumları krize sürüklüyor. Bunun en güzel örneği de aslında günümüzdeki yaşam değil mi? Az önceki kardeşi düşünün. Belki de askerden geldi, evlenmek istiyor. Sonra evine gidiyor. Evde ailesi diyor ki oğlum dayınları gördün mü bak nasıl bir düğün salonunda düğün yaptılar. İşte nişanları burada oldu, nikahları burada oldu, kına burada oldu, damatlık şuradan alındı, gelinlik buradan alındı, konvoylar, şatafatlar vesaire. Sonra yanına arkadaşı geliyor. Oğlum sen evleneceksin, arabasız olmaz ki diyor. Sonra başkası geliyor, kardeşim bak şurada bir ev var, ev alman lazım derken çocuk zaten bunların hiçbirini yapamayacak. Ne yapıyor? Hemen gidiyor bir banka kapısından içeri giriyor, kredi çekiyor ve en az hayatının 20-30 yılını o bankaya ipotek ediyor. Belki ilk bir yıl, belki 3-4 ay rahat ediyor. Ama sonrasında ne oluyor? Borçları birikiyor. Çalıştığı para ona yetmiyor. Ne yapacak? O borçları ödemesi lazım. O borçları ödemek için de gidecek, başka bir kredi çekecek ve bu sarmalın içine girip maalesef ki bu sistemin kölesi olacak. Ben burada şunu da söylemiyorum. Yani biz ev almayalım, araba almayalım değil. Ama ayağımızı bu noktada yorgana göre uzatmamız lazım. El alem ne der diye yaşamamız lazım. Lütfen artık uyanın ve bu sistemin oyunlarının farkına varın. Şöyle bir eski zamanlara, çocukluğumuza doğru gidelim. Bizler üreten bir toplumduk, tüketen bir toplum değildik. Biz toprakları işlerdik. Allah bize toprak gibi bir nimet vermiş ve bu nimetin içinden bedavaya bize domates gönderiyor, salatalık gönderiyor, biber gönderiyor. Eskiden bizim ahırlarımız olurdu. Babamız, annemiz işten geldikten sonra ne yapardı? O inekleri beslerlerdi ve oradan süt alırdık. Bu öyle bir sistem ki elimizdeki iki tane ineği aldı, sütünü işleyip paketleyip zararlı bir halde bize satıyor. Önceden kümeslerimiz vardı, evlerimizin altında tavuklar vardı. Biz o tavukların hem etinden <laughs> faydalanırdık hem de bize yumurta verirdi. Şimdi biz yumurtaları ücretli bir şekilde alıyoruz. Ya en basitinden bu sistem eğlenceyi bile bize parayla satar hale gelmiş. Ya biz çocukken komşularla karşılıklı otururduk, saklambaç oynardık, muhabbet ederdik, çekirdeğimizi içeceğimizi alırdık, deniz kenarına giderdik, dere kenarına giderdik.
Yani biz çocukken mutluyduk ve eğlenirdik. Şimdiki eğlence anlayışı şu olmuş. Adam bir yıl içinde bir hafta tatile gidebilmek için deli gibi çalışıyor. Çalıştığı para ona yetmiyor ve tatile gidebilmek için yine kredi çekiyor. Tatildeki eğlence anlayışı da maalesef ki günahlarla dolu. Ya alkol içecek, ya bir şeyler kullanacak, ya festivale gidecek ya da bunun gibi şeyler yapacak. Kısacası tavuk, toprak, inek bunların hepsi birer örnek arkadaşlar. Adamlar enerjiden tutun bilgiye, bilgiden tutun eğlenceye kadar hayatımızın her alanında bizi esir almışlar. Yani bizim olanı bizden almışlar, bize satıyorlar. Aslında başımıza gelen bütün bunların çok daha temel bir sebebi var. O ne biliyor musunuz? Bizler Allah'ın bize koyduğu bir kanunu hayatımızdan çıkarttık ve maalesef ki bu hale geldik. Faiz de aslında bunların en temel örneklerinden biri. O yüzden yaşadığımız stresler, yoksulluklar, bunalımlar aslında Allah'ın koyduğu bir kanunun toplumumuzda tecelli etmemesinden kaynaklanıyor. Ve bu durumun ortadan kalkmasının çözümü de çok basit. Allah'a dönmek ve helal yoldan bereketi aramak. Evet, artık seçim sizin. İster tövbe eder, faizi hayatınızdan çıkarırsınız. İsterseniz de Allah ve Resulüne savaş açıp bu sistemin kölesi olmaya devam edersiniz.